Selam arkadaşlar. Herkesin bilmediği, bilenlerin izlediği YouTube kanalına hoş geldiniz. Aynı zamanda planlı değil, ilhamlı.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bir ara verdik, nadasa bıraktık. Toprak gibi oluyor ara sıra YouTube kanalımız. Sizle tekrar beraberiz. Değişik günler içerisinden de geçiyoruz sanki.
Böyle biz arkadaşlar böyle bu kamera karşısına geçtiğimiz zaman yani bizim önden ne konuşacağımız ya da ne söyleyeceğimiz tabii ki belli olmuyor. O yüzden biz ilhamlı diyoruz. Bazen ilham gelmediği zaman da mesela video da çekmiyoruz. O böyle boşluklar olduğu zaman insanlar merak ediyor. Danışanlarımız soruyorlar bize hani niye video yok diye. Ya biz böyle kuralmış gibi böyle çıkıp da burada sizle konuşma değil de hani gelen bir şeyi paylaşmak ya da hissettiğimiz bir görüyü paylaşmak ya da o an bu an şu an burada böyle bir görü gelince onu paylaşma niyetindeyiz. Yoksa da böyle normal sohbet de edebiliriz. O yüzden şu an böyle sohbetimiz başladı. Sizler de böyle karşımızdasınız. Onu hissedebiliyorum hepinizi. İlla ki hani böyle bir şey öğreneceğiz ya da bir tarih vereceğiz ya da herhangi bir durumun içinden geçeceğiz ya da dünyaları kurtaracağız gibi değil de böyle çaylı kahveli sohbetli bir dost muhabbeti de olabilir. Çünkü çoğunuzla birebir böyle ilişkiler de yapıyoruz, mesajlaşıyoruz zaten. Bir de böyle ekran önünde olsun dedik Korhan Bey.
Aynen. Bir de şey var ya genelde böyle hani bir video kaçıyor ya da farklı bir görüntü olduğu zaman arkada İstanbul'da değil misiniz? Bir şey mi oldu? Ya da sesiniz çıkmıyor, kötü bir şey mi var? Hani sessizlik karşı tarafı bir gerginlik, bir endişeye sürüklüyor anladığım kadarıyla. Yorumlarda gördüğüm kadarıyla.
Evet şimdi şey hani biz hep böyle bir tarihler ya da bilgilendirme yaptığımız için hani bunlar kayıpsa bir şey mi var gibi de oluyor ya.
Aynen.
Ama yani yine şey bir dönemdeyiz. Dediğim gibi daha önceki videoda böyle şu an bu yaz dönemi sakin bir dönem. Tabii ki yükselişler oluyor insanlarda, bazı haberlerde ya da bazı video içeriklerinde insanlar böyle bir yukarı çıkıyorlar. Ama yani bizim hissettiğimiz şu an biz kendi böyle sakin bir hayatımızda devam ediyoruz. İlla ki böyle hep bir agresyon olmasına gerek yok. Biraz da böyle hayatın tadını çıkarmalı. Sohbet, kahve, muhabbet, dostluklar olsun yani. Her zaman illa ki net bir bilgi verilmesi gerekmiyor.
Sakinlik var ama böyle bir yolculuk teması var mesela. Bir Serkan'la bir şey konuştuk böyle. Benim hiç gitmediğim bir yer var. Mesela Ankara'nın daha doğusuna gitmedim. Bu Serkan nedense çok şaşırtıyor. Aslında bir sürü insanı da şaşırtıyor. Şimdi Serkan doğunun kültürüyle böyle harmanlamış kendini. Ondan sonra batının en ucuna gelmiş. Sende güzel bir değil mi? Ne deniyor? Konsept var aslında.
Evet.
Sentez var. Hem batı hem doğu. Bunları birleştiriyor. Biraz da mistik de doğudan almış. Mezopotamya toprakları. Benim sürekli analitik oluşumla işte yok sen odunsun, yok sen bilmem nesin diye dalga geçiyor. Üzüyor beni sürekli. Aşağılıyor. Ben de bunlara karşı gelmek istiyorum bu sistem.
<laughs> Biraz hak ediyorsun.
<laughs>
<laughs> Yani biraz hak ettiğin için ben de biraz seni aşağılayabilirim, evet.
Yani işte sen vermeyi bilmiyorsun diyor, hiç öğrenmemişsin diyor. O yüzden senin kalbinde böyle, değil mi, blokaj var diyor.
Evet.
Ben de kendimi öyle görmüyorum ya da hiç daha diğer haline onu bilmediğim için kendimi onu böyle göremiyorum. Böyle bir şey yapmışsınız geldi.
Evet, şimdi dedim ben Korhan'ı böyle önce bir hani Elazığlı olduğum için dedim Korhan sen önce bir Elazığ'a gidelim. Önce orada bizim bir Elazığ'da birkaç gün duralım. Harput var orada. Çok güzel orada evliyalar var Harput'ta. Gerçi bilenler bilir. Hani Arap Baba Türbesi var dedim, seni oraya götüreyim. Orada Keban Baraj var, Fırat Nehri var, Esivrice Gölü var, Hazar Gölü var. Böyle orada önce sana oraları bir gezdireyim dedim. Bir de evet, hani sen hiç doğuda da vapura binmemişsindir.
Mistik yerler. Vapur mu vardı?
Tabii.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Orada evet, Çemişgezek ilçesine böyle şey var. Tunceli ile Elazığ arasında hani baraj gölü olduğu için arabalı vapurlar ve vapurla karşıya geçiyorsun.
Allah Allah.
Pertek'e gidiyorsun. Oradan da Tunceli'ye. Oradan işte dedim Tunceli'ye götüreyim seni. Ovacık'a, Pülümür, Nazımiye böyle. Oraları bir görsün. Yani oradaki o havayı da bir koklasın. Sadece hani Ankara'dan bu tarafa geçmeyen bir insan için.
Yani o bana değişik geliyor. Bir de şey gibi geliyor. Hani mistik yerler, daha böyle ruhani yerler var. Tamam, İstanbul'da da var, bir yerde de var ama sanki oranın topraklarında daha farklı bir şey var. Dedim belki bu kalp gözüm biraz daha açılır. Hem o yerleri görmüş olurum hem de biraz da kendime bir faydam da olur ya. Bir açılma, kanal açılma bir şey de olur. Çünkü soruyorlar bu kadar duru görüsü olan, şifası olan birisinin yanında bunca zaman geçirdin, sende hiçbir şey görünmürü açılmadı mı diyor diye soranlar var işte mesela böyle toplanıyoruz arkadaşlarla. Yani çok da bir şey açılmıyor diyorum ben de. Ben hala sistemi böyle sorguluyorum. Aa, nasıl oluyor ya diye tanık olduklarıma şaşırıyorum. Hani sistemi çözmeye çalışıyorum. Biraz öyle yaklaşıyorum ama insanda şey de var. Yani bu kadar tanık olduğun şeyin hani yağmura sürekli böyle görüp de hiç ıslanamamak gibi. Yani biraz da bir dokunmasını da istiyorum açıkçası içime. Sonra böyle bir Serkan dedi bir gidelim doğuya dedi. Hani İstanbul'a geri dönüş yapmadan önce dedi. Belki değil mi? İstanbul'da birazcık oyalanıp öyle gidebiliriz.
Evet.
Bir fikir daha ortaya çıktı. Bu yolculuğu acaba hani YouTube için çeksek mi çekmesek mi? Hani yani nasıl bir şey yapsak sonra bir çekelim diye duruyor. Bilmiyorum siz nasıl düşünürsünüz? Öyle bir hem mistik hem de bir gezi birleştirerek bir video yapabilir miyiz?
Evet.
Bence bir deneriz.
Yani evet, çünkü biz yani böyle Urfa'ya gideceğiz. Orada Balıklı Gölü ziyaret edeceğiz. Oradan Göbekli Tepe'ye gideceğiz ve bu o anki hissettiklerimizi, gelen mesela bir görüleri, oranın havasına girdiğimiz zaman aldığımız o enerjiyi de böyle insanlara burada bence hani videoda çeker sizle paylaşacağız. Gezimizin böyle her tarafta. Bunu şehir şehir yapacağız. Mesela Tunceli'de Tunceli, işte Mardin'e gideceğiz. Oradan Hatay'a gideceğiz. Böyle o bir Güneydoğu, Doğu Anadolu turu olmuş olacak. Ve hep böyle mistik yerler, hani ilahi yerler, mistik yerler, bize bir enerji verecek yerler.
Korhan'ın belki bu tarafı eksik kalmıştır. Hani bir doğduğum yerlere onu götürüp belki orada bir aşılanma olur. Aynı zamanda siz de izlerken belki size de bir farkındalık kapısı açılır. Çünkü doğuda, Güneydoğu'da gerçekten mistik olaylar ve böyle şeyler çok. İlahi yerler.
Yani kim bilir orada ne ilhamlar gelecek, ne görüler çıkabilir ya da kimlerle tanışırız, belki konuk onlarla beraber üçlük görüşmeler yaparız. Yani sürpriz açık. Yolculuğu da diyoruz ki böyle uçakla değil de mesela trenle yapalım ki o tren içinde de çekimler olsun. Vlogger modunda bir şey olacak.
Evet.
Ben vallahi çok heyecanlandım. Hani bilmiyorum siz de bunları seyretmek ister misiniz? Yoksa sadece burada sabit bir ekran önünde oturup konuşma mı yapalım? Yoksa arada bunlar da mı olsun? Ya sonuçta siz için paylaşıyoruz. Beraber böyle zevk alalım diye. Ufkumuz genişlesin diye paylaşıyoruz. Sizin fikriniz de önemli. Siz de yorumlarda bize yazın hani şuraya gidin, bak bunu görün, bunu konuşun falan ki kanal beraber birlikte gelişsin ve büyüsün. Yani bu bizim kanalımız, siz de bunu seyrediyorsunuz diye değil de oluşumu beraber yapıyoruz diye hissediyoruz.
Evet, yani böyle bir aile gibi bence hem büyüyerek hem de daha bir şeyler öğrenerek şey yapalım. Hep birlikte büyüyelim. Bakalım böyle bir planımız var. İnşallah bu önümüzdeki ay içerisinde bu yolculuğa başlayıp sizinle böyle canlı canlı paylaşacağız. Bakalım Korhan Bey doğudan nasıl bir feyiz alacak, haz alacak ya da doğu kültürünü nasıl tanıyacak bir görelim.
Vallahi ilahi sistemde bu yazılmışsa oraya gidiyorsak mutlaka bir şeyi olacak, uyanışı diye düşünüyorum. Boşuna değildir diyorum. Hani beni odun olarak hayatıma devam ettirecekse de hayat, ona da razıyım. O da güzel.
Evet, gezelim, gezelim, görelim demişler Korhan Bey.
Yudum yudum Anadolu'm.
Evet, hatta ben geçen bir de rüyamda bir geziye çıktım. Belki bu gezi öncesi bir de bir rüyada bir gezi olayım da oldu. Bakalım.
Ha, onu da konuşuyoruz ama onun ikinci şeyini bekleyeceğim dedin. Çok garip bir o şey diyorsun değil mi? Toprağın içine
Evet, evet yine bir lucid rüya gördüm. Hani bir yere gittim ama oradaki bilgileri de aldım. Fakat şu an hatırlayamıyorum o bilgileri. Onun hatırlamayı bekliyorum. Mutlaka geleceğine inanıyorum. Bunu da sizle paylaşırız. Belki de hani bu yolculuk sırasında da onun devamı gelebilir. Çünkü yani rüyada da, lucid rüyada da bir yolculuk böyle bir şey açıldı bana. Bir potra mı diyorsun, solucan deliği mi?
portal. Portal deniyor. Yani solucan deliği de o portalın bir versiyonu aslında. Zaman içerisinde böyle yol açan. Portal da böyle bir yolun açılması gibi biliyoruz. Onu anlatırız biraz daha bilgi ve sahip olunca.
Evet. Böyle o oradan da bir girdik. Bakalım oradan nerelere gittik, neler oluyor. Hem lucid rüya içerisinde hem de güncel hayat yolculuğumuzu da ya da gelen yine hani görü tarihleri de burada paylaşmak üzere. Hepinizi seviyoruz. Hepinize selam söylüyoruz ve bize abone olmaya, arkadaşlarınıza da abone ettirmeye devam edin. Çünkü orada çoğalmayı da seviyoruz. Hoşumuza gidiyor bu.
Evet, iyi ki büyüyoruz. Yorumlarınız bize eşlik ediyor ve iyi ki çoğalıyoruz. Sizle olmaktan da çok mutluyuz. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Yolculuk da başlıyor yavaş yavaş. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.